Genelde aileler e, desteklemiyor ama bizim ailemiz farklıydı. Özellikle babam e, bizi antrenmanlara sürekli getirip götürdü. Her zaman arkamızdaydı ailemiz, ablam, annem sürekli bizim yanımızdaydı. Her zaman desteklediler. Bizim bu yolda e, yapabileceklerimize inandılar. Biz de devam ettik onların desteğiyle daha da ilerleyeceğimiz günler inşallah olacak. Aynı şekilde ailemiz hep yanımızdaydı. En büyük destekçimiz diyebilirim. Şu an buradaysak onların sayesinde. Her zaman desteklerini hep hissettik. Biz aslında şanslıydık. Hani ailemizin desteğinden dolayı hani hep bizi destekledikleri için çok zorluk yaşamadık ama hani dışarıdan tepkiler olsun. Babam, babama özellikle hani futbola mı verdin? Hani dışarıda böyle değişik tepkilerle karşılaşıyoruz ya da hani genelde böyle futbolcu diye bakmıyorlar ilk başta. Basketbolcu, voleybolcu tek tek sayıyorlar. <laughs> En sonunda futbolcu diyorlar. Ama şimdi daha çok değişti tutum. Hani genelde futbol diye aklı, akıllarına geliyor. Bu şekilde. İlerideki hedefim kendi adıma söyleyeyim. Milli takımda oynamak, orada kalıcı olmak. Ee, inşallah olursa yurt dışında bir takımda oynamak. Bu şekilde. Ben de aynı şekilde milli takımda oynamak istiyorum. Ee, yurt dışına tabii inşallah çıkmak istiyorum. Bu şekilde benim de. Şu anda imkanlar daha da gelişmeye devam ediyor. O yüzden hiç umutlarını kaybetmesinler. Ee, İlla ki şans onların yanında olacaktır. Sürekli çalışmaya devam etsinler. Onları gören biri olacaktır diye düşünüyorum ben. Ben de aynı şekilde e, hiçbir zaman bırakmasınlar, çalışmaya, çabalamaya devam etsinler. Mutlaka emeklerinin karşılığını bir gün alacaklarına inanıyorum.